Gençler selam, ben Emre Hocanız, kanalıma hoş geldiniz. Günün ilk videosunda çok güzel bir integral sorusu çözeceğiz. Sorumuz acil yayınlarının 8'de AYT Matematik branş denemesinde bulunan efsane bir soru. Görür görmez öğrencilerim de bundan faydalansın istedim. Lütfen ama lütfen ilk kez videomuza denk gelen birisi kanalımıza bir baksın. Çok güzel içerikler var. Hemen gel bu sorunun çözümüne başlayalım. Şimdi f gerçel sayılar kümesinde integrallenebilir bir fonksiyon ve c bir gerçel sayı olmak üzere şu integrali vermiş bana. Zaten sıkıntı burası. Anlaştık mı? İntegral fx dx fx bölü 4 artı c olduğuna göre bu integral aşağıdakilerden hangisine daima eşittir? Şimdi arkadaşlar bize polinom fonksiyonların integrallerini aldığımız için şöyle integraller bize biraz ters geliyor. Kafamıza bir türlü oturmuyor. Ben ne yapacağım? Hemen seninle birlikte biraz analiz yapacağız. Geldik diyelim ki integral x kare dx dedin, tamam mı? Bunların integrali ne oluyordu? X küp bölü 3 oluyordu. Artırıp bölüyordum, artı c yazıyordum. Şimdi mantık şuydu. Ben buradaki ifadenin türevini aldığım zaman içeriği vermek zorundaydı. Yani ters türev kavramı vardı. O zaman şöyle bir şey yapalım. Buranın türevini alalım. Türevini alırsak f türev x bölü 4 olur. Sabit sayının türevi tabii ki sıfırdır. Bu içerideki ifade fx'e eşittir güzel insanlar. Şimdi lütfen bendesin. Çok iyi bir şekilde soruya odaklanıyoruz. Buradaki f küpü ben parçalayacağım. Nasıl yazacağım? Tabii ki şöyle f kare x çarpı fx dx şeklinde yazdım. Ben fx'in f türev x bölü 4 olduğunu biliyorum. O zaman integral f kare x ile başladık. Buraya geldik. Tabii ki f türev x yazdım. Bölü 4 sabit sayıdır. İntegralin dışına çıktı. Geldik buraya dx'imizi koyduk. Dikkat! Hem fonksiyon var hem de türevi var. O zaman fx'e geldim, u dedim. Buranın diferansiyelini alırsam f türev x dx dediğin ifade du çıktı. Bu ifade şuna dönüştü. 1 bölü 4 integral fx'e u dediğim için burası u'nun karesi oldu. Fx'in karesi olduğu için f türev x dx de du geldi mi? Geldi. Buranın integrali tabii ki şöyle alındı. 1 bölü 4'ünü yazdım. Üstünü 1 artırdım. U'nun küpü oldu. Geldim ona böldüm. Artı c. En son u gördüğüm yere fx yazacağım. O zaman cevap f küp x bölü 12 artı c geldi. Cevabım B şıkkında. Beğenmeyi unutma. Gerçekten efsane bir soruydu. Kendine iyi bak. Seviliyorsun.
I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.